Değerli arkadaşlarım, neden HAVA-SEN veya neden Hava-Sen'e üye olmalıyız sorusu da çok gelen sorulardan bir tanesi. Şimdiye kadar yaşamadığınız ve alışık olmadığınız aslında bir sendikal düzen olması lazım orada. Kanunlar işveren ve işçiyi hiçbir zaman karşı karşıya gelmeyecek şekilde dizayn edilmiş. Yani işçi tek başına işveren karşısında zayıf olacağı için bunun için bir işçi örgütü kurulmasını öngörüyor kanunlar ve bunu da teşvik ediyor aslında. Yani siz günlük hayatınızda, izninizde, patronlarınız, yöneticilerinizle temaslarınızda tamamıyla aslında sendika temsilcileri vasıtasıyla yapacaksınız. Örneğin yıllık izinlerinizin planlanması sendika temsilcileriniz aracılığıyla olacak. Örneğin ekip planlamada yaşadığınız sıkıntılar direkt sendikanın kontrolünde bir ekip planlama olacak. Veya sizin herhangi bir durumda sorularınız direkt sendikaya olacak ve sendikanın temsilcileri vasıtasıyla şirketle temas edeceksiniz. Şimdi bu anlattığım Türkiye'de kanuni altyapısı olan ve kurgusu yapılmış olan bir sistem. Ama şimdiye kadar hiç yaşamadığınız için, bunu hiç göremediğiniz için maalesef HAVA-SEN olarak biz de size bunu önerdiğimiz zaman arkadaşlarımız şaşırıyorlar ve hani nasıl olacağı konusunda tereddütleri oluyor. Ama dediğim gibi günlük yaşamınızın her safhasında HAVA-SEN temsilcilerini göreceksiniz ve hiçbir zaman işverenle muhatap olmayacaksınız. Bütün problemleriniz sendika üzerinden çözülecek ve siz güçlü olarak işveren karşısına oturacaksınız ve bütün kurallar uygulanır olacak, yazılı bir sistem çalışacak ve bu da Hava-Sen'e üye olduğunuz zaman olacak.